Açlık grevlerinin bittiğini, bitirildiğini de duyabilecek bir noktadayız.
Açlık grevcileri başardılar. Bir noktaya getirdiler.
Öcalan'ı Türk milleti nezdinde tek muhatap haline getirme operasyonunda kritik adım işte böyle atıldı. AKP-PKK ekseninde temaslar doruk noktasına çıktı.
Açlık grevlerinin bittiğini, bitirildiğini de duyabilecek bir noktadayız.
Başbakan Yardımcısı Arınç'ın bu açıklamasının üstünden çok geçmeden o haber Öcalan'ın kardeşi Mehmet Öcalan'dan geldi. Öcalan İmralı'ya götürüldü, PKK lideriyle görüştürüldü.
Dedi bence zaman çok geçmiştir. Bu insanlar açlık grevinden bir an önce yani o açlık grevlerin sona gelmesini İstanbul'da vardı mı varmadı mı bunu halka ve o açlık grevinde olan insanlara duyuracaksınız.
Mehmet Öcalan İmralı'nın eylem amacına ulaşmıştır, eyleme son versinler mesajını kamuoyuna iletti. Eylemin hangi amacının gerçekleştiği ise anlaşılamadı. Ancak bitirin talimatıyla Abdullah Öcalan sorun çözücü makam olarak gündeme oturtuldu.
Dün Sayın Öcalan'ın çağrısıyla açlık grevlerini bitirdiğini duyurdu arkadaşlarımız. Yeniden müzakerelerin başlaması lazım.
PKK cephesinden gelen bu açıklamaya yanıtı yine Arınç verdi. Başbakan Yardımcısı Öcalan'a teşekkür etti.
Çok teşekkür ediyorum. Doğru yaptılar, isabetli yaptılar. Türk halkını üzmediler.
Adalet Bakanı Sadullah Ergin de gerekirse yine görüşülür diyerek İmralı'nın sorunların çözüldüğü yer imajına katkısını sundu.
İhtiyaç duyulduğu zaman ve zeminde bu görüşmeler yapılır demiştik geçmişte de. İhtiyaç duyulan zeminde bunlar yapılmıştır. Bundan sonra da yapılacaktır.
Açlık grevleri üzerinden yürütülen AKP-PKK pazarlığı ise Erdoğan'ın idam çıkışlarıyla perdelendi.
İmralı ile ilgili görüşmeler yine olabilir.
Ancak idam tartışmalarının arkasından Öcalan'ın Türk milleti nezdinde tek muhatap haline getirme operasyonu çıktı. Öyle ki PKK'ya yakın yayın organlarının attığı manşetler durumu açıkça ortaya koydu.
Biz biliyorsunuz kimsenin yani adım atmakta tereddüde düştüğü İmralı olsun, Oslo olsun bu görüşmeleri biz çok açık net.
Siyasi ve demokratik yollarla halledilecek konulardır bütün bunlar. Konuşarak halledilecek konulardır bunlar.
Yeniden müzakerelerin başlaması lazım.